Merhaba arkadaşlar, bugün Engelleri Engelliyoruz serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Alışveriş merkezlerinde ve marketlerde görme yetersizliği bulunan kişiler ne tür zorluklarla karşılaşıyorlar, bunlara değineceğiz. İyi seyirler dilerim.
Evet arkadaşlar, bugün Osman Barış Gümüş ile birlikte alışveriş merkezinde görme yetersizliği bulunan kişilerin karşılaştığı sorunları konuşacağız ve bunlar üzerinde çözüm önerileri geliştireceğiz. Keyifli izlemeler dileriz. Evet Osman, şu an alışveriş merkezinde lavaboya gidiyoruz mesela. Lavabo ihtiyacı oluyor, tuvalet ihtiyacı oluyor. Mesela şu an tuvaleti gösteren herhangi bir yön işareti yok. Biz göstererek sana getirdik. Biz sana rehber olarak getirdik. Şimdi beraber bir lavaboya bakalım.
Sarı, sarı çizgi de yok.
Senin için bir de sarı çizgileri yok Osman, gördüğünüz üzere. Alışveriş merkezinin hiçbir yerinde. Şu an mesela tuvalet kısmının tek bir girişi var. Burada sadece göstermişler engelliler için, çocuklar için, kadınlar ve erkekler için diye. Ama Braille yazmamışlar mesela.
Braille alfabesi olmaması zorunlu.
Evet.
Yani mesela burada herkes hepsi birlikte mi giriyor lan ne yapıyor?
Evet. Burası mesela sadece bir giriş kapısı var.
Evet.
Giriş kapısından sonra ayırmışlar.
Giriş kapısı burada.
Hmm.
Mesela şu an yine girdik içeri.
Evet. Üç kapı var.
Üç kapı var.
Ve Braille yok.
Yani evet, bu sorun olabilir yani engeller için nasıl bulacağım? Hadi erkek için bulsam yine değil, iyi de yani kız kadın için <laughs> kadınlar için bulmak.
Evet. O sorun olabilir ve hiçbir gösterge yok.
Aynen.
Şu an mesela bir engelli için çok zor bir durum.
A V M'de.
Görme yetersizliği bulunan için.
Evet doğru.
Şu an biz sana göstererek erkek tarafını gösterip girebiliyoruz.
Burası erkek mi?
Burada ve kapı da otomatik olduğu için
Aynen. Aynen.
Hmm.
kapının otomatik olması sorun yaratır mı?
El sensörü olduğu için
Yok da.
El sensörüyle.
el sensörü var. El sensörü var. Mesela sen el sensörünün nerede olduğunu bulamayabilirsin. Ya öyle olduğundan bile bulamayabilirsin. Şu an
Ya lan el sözünü.
Evet. Kenarda el sensörü.
Buradan mı?
Evet, orada. O da biraz zor açılıyor gördüğün gibi.
görme yetersizliği bulunan yerler burada tamamen atlanmış.
Evet.
Hiçbir yardımda bulunmamış yani. Evet Osman, böyle giriyoruz. Tamam. Bak kapı kendi kendine kapanıyor öyle.
Bizi içeride bırakır ya.
E, lavabolar, tuvaletler bulmada sorun yaşıyor musun?
Yok lan. Onu yaşamıyorum.
O konuda sorun yok.
Burası da şeyde el sensörü var yine. Altına
Mutfakta
Hmm.
geçince açılıyor. Burada bir birçok problem var yani. Evet. Buralarda yeterli düzenlemelerin yapılması lazım.
Şimdi bu içeride de mi sensör var?
epey zorlamamız lazım.
Aynen. Şu an biz açıyoruz.
Hmm.
İçeride de sensör var.
Evet arkadaşlar, A V M turumuzdan sonra market turumuza geçiş yapıyoruz. Osman Barış Gümüş'ün markette yaşadığı sıkıntıları ve sorunları sizlerle birlikte inceleyeceğiz. İyi seyirler. Osman, peki e, mesela farklı bir şey almak istediğinde nasıl oluyor olay?
Ya örnek veriyorum mesela aklımda bir şey olmadığında e, ka- mesela markete kafam mesela boş gidiyorum diyelim. Aklımda bir şey yok. İşte mesela kasiyer soruyor ne almak istiyorsun diyor mesela kasiyer yanımdaki. Ama diyor, e, işte aklımda bir şey olduğu için diyemiyorum. İşte kasiyer mesela benimle gezmek zorunda kalıyor ama yani gez, e, gezmek istemeye de biliyor.
Evet, mesela hep şey aynı tatları mı yiyorsun? Mesela aynı bisküvi mi yiyorsun? E, farklı olmuyor mu?
Ya genellikle aynı şeyleri sev- alıyorum.
Hmm. Bunlar da bir sorun aslında.
Osman, alışveriş merkezlerine veya marketlere sen kendi kafanda bir ürün olmadığı sürece, alacağın şeyi bilmediğin sürece, mesela tek başına alışveriş yapmaya geldin. Öyle beğendiğin şeyler alacaksın mesela ama aklında bir şey yok. O zaman büyük problemler oluyor değil mi?
Evet.
Yani mesela her şeyi tek tek dokunarak ne olduğunu anlamaya çalışıyorsun.
Hı hı.
Yani
Bir de mesela farklı bir markete gittin diyelim. Her marketin e, diziliş dizaynı farklı. Yani nasıl bulabiliyorsun? Mesela bir kroki olsaydı her marketin girişinde biriyle yazılmış. Sen kendi o blok blok oraya gitseydin.
O daha iyi olurdu.
değil mi? Bir kolaylık olur, çözüm olur.
Aynen.
Evet. Osman, mesela şu an kıyafet alacağız mesela, pantolon alacağız alışveriş merkezinde. Bunların sen bedenlerini göremiyorsun, renklerini göremiyorsun. Bunlar için de senin için sorun olmuyor mu?
Yani ya yanındaki e, ya kasiyerle alışveriş yapabilirim bu çözüm için. Ya da e, sesli falan olmak iyi, iyi olabiliyor.
Değil mi?
Aynen.
Bu büyük bir problem. Bunun için de bir çözüm önerisi geliştirmemiz gerekiyor.
Ya da çıkarıp ya da çıkarıp anca üstüme tutmam lazım.
Aynen.
Buna da izin vermezler büyük ihtimal.
Bunun için
Bedenini bulmak da zor oluyor.
Evet, aynen. Bu durumlarda
bunun için bir çözüm önerisi geliştirmemiz lazım değil mi?
evet.
E, kıyafet ayrımı mesela pantolonlar bir tarafta oluyor. Tişörtler bir tarafta. Onları bulmakta zorluk yaşıyor musun?
Şey mesela pan, pantolon tişörtleri zaten e, ayırt edebiliyorum. E, ondan sıkıntı olmuyor. Ama renkleri sıkıntı olabiliyor. Mesela işte mesela mavi yerine örnek veriyorum kırmızıyı almış olabilirim ya da sarıyı falan gibi.
E, cinsiyet olarak da erkek kıyafeti, kadın kıyafeti sorun.
Aynen onlar ya- yani bazı şeyler ayırt edilebilir ama bazıları birbirine çok benziyor. Mesela onları ayırt edemeyebilirim.
Evet arkadaşlar, bugün Hüseyin Genç, Osman Barış Gümüş ve ben Halit Karakuş olarak Ankara'da gezdiğimiz süpermarketlerde ve alışveriş merkezlerinde görme engelli kardeşlerimizin, görme yetersizliği bulunan kişilerin az görenlerin yaşadığı sorunlarla ilgili bir vlog hazırladık. Biz çok eğlendiğimizi düşünüyoruz. Osman, sen eğlendin mi? Güzel miydi?
Güzel.
Hüseyin sen?
Eğlendim ben.
Güzel bir gün geçirdik. Sizin de izlerken mutlu olmanız, hoş olmanız dileğiyle. İyi günler. Görüşürüz.